Bilgisayar korsanlarının klavyeden çıkan tuş seslerini kullanarak kişisel verilerimizi çalabileceği ortaya çıkmıştı ve şimdi yok artık dedirten bir başka haber var sırada. Parmak iziniz dokunmatik ekranı kaydırırken çıkan sesten bakın nasıl ele geçiriliyor.
Geçmişte klavyelerin tuşuna basarak şifrelerin çözümlenebilmesinin yanı sıra bugün günümüzde dokunmatik ekranlar aracılığıyla bastığınız sesler ve dokunduğunuz ekrandaki harf dolandırıcıların eline geçebilir.
Tehlike kapıda, aman dikkat! Yapay zekanın karanlık yüzü ortaya çıktı. Bastığınız ses analiz ediliyor. Dokunduğunuz ekrandaki harf dolandırıcıların eline geçiyor.
Bu durum kimlik bilgilerinizin ele geçirilmesi, şifrelerinizin dolandırıcılara kaptırılması ve tabii ki banka hesaplarınızın boşaltılmasına bile zemin hazırlayabilir.
Yapay zeka teknolojisi son dönemlerde gelişim gösterdi. Hayatı kolaylaştırdığı gibi riskler de barındırıyor. Özellikle son günlerde ortaya çıkan bir furya kullanıcıları ciddi manada tehdit eder duruma geldi.
Geçmişte klavye sesiyle şifrelerin çözümlenebilmesi ve bu şifrelerin %95'lik bir doğruluk payıyla ortaya çıkmasının ardından şimdi de bizleri dokunmatik ekranlarda büyük bir tehdit bekliyor. Klavyenin harflerine basarken dikkat, zira yapay zeka aracılığıyla klavye sesleri analiz edilebilir ve bu sayede her şekilde şifreniz dolandırıcıların eline geçebilir.
Yapay zeka aracılığıyla sesler analiz ediliyor. Bu sayede klavyenin hangi tuşuna basıyorsanız o tuş yapay zeka tarafından tespit ediliyor. Bu noktada telefonun modeli de önemli olmuyor. Yapay zeka her telefonu analiz edebiliyor.
Burada kullanıcıların oldukça dikkatli olması gerekiyor. Zira klavye tuşlarının sesini sıfırlayabilmeleri oldukça önem arz eder. Zira sessiz bir şekilde klavye tuşlarına basarlarsa bunun analizi giderek zorlaşır. Burada sadece kimlik bilgileriniz, banka ve kredi kartı bilgileriniz değil, aynı zamanda özel ve mahrem yazışmalarınızın da ciddi manada tehdit altında olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Hal böyle olunca dolandırıcıların adeta iştahı kabardı.
Özellikle göndermiş oldukları zararlı yazılımlar aracılığıyla sesler kayıt altına alınabilir ve sizler sanal ortamda klavyenizi kullanırken bu durum şifrelerinizin, bilgilerinizin dolandırıcıların eline geçmesine sebebiyet verebilir.
Peki kullanıcılar ne yapmalı?
Güvenilir antivirüs yazılımları kullanmak son derece önem arz eder ve tabii ki şifre güvenliği bu noktada mühimdir. Şifrelerinizi ayda bir güncellemek, büyük harf, küçük harf, özel karakter ve rakamlar kullanmak şifrelerin bu noktada çözülmesinin önüne geçecektir.